Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Burası benim evim. Haydi birlikte evimi gezelim.
Şu an A1 ve A2 kurlarımız var. A2 kurumuzda yaklaşık 10 öğrencimiz var. 10-15 arası değişiyor. A1 kurumuzda ise iki sınıfımız var. Yine aynı şekilde 30-30-60 olacak şekilde. Genel olarak aslında iş imkanları ilk sırayı alıyor. Tabii ki Türkçe öğrenerek Türk firmalarında çalışmayı hedefliyorlar ki Türk firmaları da genellikle bu öğrencileri seçiyorlar.
Félix Houphouët Üniversitesi'nde hukuk ve İngilizce bölümünde okuyorum. Ve Türkçe öğrenmeye başladım. 2021 yılından beri Türkçe öğreniyorum. İlk başta ben sadece dil öğrenmek istiyordum. Türkçe herhangi bir dil olarak Türkçe de öğrenmek istiyorum. Çünkü ben dillerle, yabancı dillerle ilgileniyorum. Ve şimdilik yani Türkçeyi öğreniyorum çünkü hem burada Türklerle çalışmak hem de Türkiye'ye gitmek bir yani okumak ya da çalışmak için. Bana Türkiye deyince ilk olarak Osmanlı tarihi, Osmanlı <laughs> tarihi geliyor bana. Ama şimdi Türkiye yani bir modern ülke olarak da geliyor bana.
Merhaba Türkiye, Türkçeyi seviyoruz. Fildişi Sahili'nde Türkçe öğreniyoruz.
Üniversite Félix Houphouët-Boigny'sinde öğrenciyim. Pazarlama bölümünde okuyorum. Yüksek lisans sınıftayım. Şimdi Türkçe öğreniyorum. Türkçe öğreniyorum çünkü Türkiye'yi çok seviyorum.